Değerli izleyenler, Kafkasya'nın dini liderlerinden Sayın Oruçov'un sözleri çok okunaklı ve dokunaklı. Dedi ki iki millet aynı kaderi paylaşıyor. Birimiz üzgünsek diğerimiz de üzgün, birimiz sevinçliysek diğerimiz de zengin. Ve evet, Türkiye ve Azerbaycan gerçekten kenetli iki devlet ama tek millet dedi. Ama şunu bilmeliyiz ki dedi, biz kederlerde de birleşiriz, sevinçlerde de birleşiriz. Orman yangınları bizi derinen üzdü. Afetler bizi derinen üzdü. Kardeş ülkeye her yönden, canımızla, kanımızla, malımızla desteğe hazırız. Bunun aksini söyleyenler, iki kardeş ülkenin birliğini ve beraberliğini kavrayamayanların gerçekten bu konuda çok cahil olduklarını belirtti. Sayın Oruçov birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. Türkiye'ye olan sevgisini saklayamadı ve Azerbaycan'ın Türkiye ile birlikteliğinin ne kadar anlamlı olduğunu hatırlattı bizlere. Gerçekten teşekkürler Sayın Oruçov. Birliğimizin ve beraberliğimizin, kötü gündeki birliğimizin ve beraberliğimizin, birbirimize olan sevgimizin ne kadar ileri boyutta olduğunu söyledin. Gerçekten bizleri sevindirdin, bizler onur duyduk bu duruşla. Azerbaycan'ın bu konudaki durumuna, Kafkasya'nın dini liderlerinden Sayın Oruçov'un Türkiye ve Azerbaycan'ın artık bir bütün olduğunu, ayrılmaz bir ikili olduğunu haykırarak Paşazade'nin sözlerinin ne kadar boşta kaldığını bizlere hatırlattı. Paşazade bu sözleri dinledikten sonra istifa et diyoruz. Paşazade istifa et. Evet, gerçekten duyarlı bir din adamının iki ülkenin kaderde ve ebediyen birlikte olacaklarını, ayrılmayacak güçlü bir millet olduklarını belirterek üzüntüsünü yüzüne nakşetti. Üzülüyoruz dedi. Evet, biz de kardeşimizin üzüldüğünü biliyoruz. Bizler de kardeşlerimizi çok seviyoruz. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Turan. Paşazade red ol, Paşazade istifa et.